Arkadaşlar merhabalar. Uzun bir zamandır görüşemiyorduk diyor ve ekliyorum. Ya kim bu jinekomasticiler? Bana sorular soruyorlar arkadaşlar. Beyler, hanımlar. Gerçi hanımlar da yok ama e, beyler de evet var. E, beyler de oluyor zaten mevzu. Arkadaşlar merhabalar. Uzun bir süre sonra tekrar buluştuk. Uzun bir sürede sevişemiyoruz sizinle. Gerçi geçen gün e, kısa bir e, bir canlı yayın yaptık. Bu kanalda. Neredeyse iki yılın üstünde bir zamandır kanal var ama hiç canlı yayın yapmamıştık. Yarın hani dün, o gün daha doğrusu bir yapalım dedik. Evet, jinekomasticiler. Arkadaşlar bu mevzu uzun bir mevzu. Evet, bununla alakalı çok detaylı <laughs> bilgiler aktardım aslında. Şimdi ee, ilk defa stüdyonun dışında görüyorsunuz belki. Arkadaşlar bu jinekomasti ile alakalı çok fazla soru soran var. Halbuki bu yani jinekomasti ile alakalı e, video çektim. İki tane video, belki daha fazla var. Ve de hepsi çok detaylı bilgiler ve aynı zamanda hepsi, daha doğrusu benim kendi fikirlerim değil, ciddi manada böyle akademik makalesi olan başarılı profesörlerin, hocaların, doktorların bu konuyla alakalı yazdıkları makaleleri aktardım ben size o videolarda. Şu da çok <laughs> komiktir. Ee, videoların altına şu yorumları düşüyorlar bazen. Ya o bilgiler gerçek değil, ya o bilgiler yalan bilgiler, asıl bunu yapmanız gerekiyor ee, gibi böyle komik komik yorumlar var. Asıl bunu yapmanız diyen arkadaş on sekiz yaşında. Ee, bu konuya yıllarını adamış profesörlerin makalesine onlar değil demek gibi bir e, hataya, yanılgıya düşüyorlar. Yapmayın arkadaşlar, bu yanılgıya düşmeyin. E, gerçekten de önemli e, bilgiler onlar. E, jinekomasti konusuna tekrar gelecek olursak. Arkadaş, E, aynı zamanda sizi bir küçük bir park gezisine çıkarmış olayım. Ee, İngiltere'de, Londra'da böyle her gün aşağı yukarı beş on dakika gibi, pardon beş on dakikası, ee, şöyle bir yarım saat gibi yürüyüşe çıkarım. Hmm. Evet dostlar. Evet dostlar. Şimdi bu memesinin ya da daha doğrusu göğsünün altında bir e, birikinti, bir sıkıntısı, yağ yağlanması olan arkadaşlar var. Yani bununla alakalı sıkıntısı olan arkadaşlar var. Dostlar, çok basit bir şekilde size makaledir şudur budur demiyorum. Çok basit bir şekilde oradan kurtulmanızın, şimdi birincisi böyle e, meme ucunda, memesinin ucunda ve etrafında e, yıllardır spor yaptığı halde e, oradaki o şişkinlik, o birikinti hala geçmiyorsa arkadaşlar, doktora gideceksin. Doktorun sana gerekli olan argümanları söyler. Ha yok hala yaşın işte on üç on dört civarlarındaysa ya spor yapmaya devam et. E, yağ oranını yüksek tutma. E, yağ oranını düşürmeye çalış. Yani hangi kiloda ya da hangi boyda olursun, hangi yaşta olursan ol. Yani aşağı yukarı hedeflerinle alakalı tabii bu aşağı yukarı yağ oranını şöyle bir e, on iki civarlarında tutman yeterlidir. Ama bazı insanlarda bu olmuyor. Yani bazı insanlarda yüzde sekize kadar da düşürse o meme ucundaki o toparlaklık hormonlardan dolayı, çok detaya girmek istemiyorum. Ee, hormonlardan dolayı o, o, o toparlanma geçmiyor arkadaşlar. Kaç yaşınıza gelirseniz gelin. Onun için e, bazen bu hiç geçmeyen problemlerde cerrahi müdahale gerektiriyor. Gerekiyor yani. Bunun için de doktorunuza başvurmanız lazım. Ama onun dışında e, şansınızı böyle spor yaparak e, ne diyeyim şöyle on yediye, on sekize, on dokuz yaşına kadar falan zorlayın. Eğer hala geçmiyorsa e, doktora gidin. Yani bununla alakalı diyebileceğim yani birkaç basit şey bu. Mesela bazı arkadaşlar var. Diyor ki ya hocam diyor her türlü diyeti yapıyorum. Yediğime içtiğime dikkat ediyorum. Makrolarıma, mikrolarıma, cukrolarıma, bilmem neyime, cartıma, curtuma dikkat ediyorum ama olmuyor, gitmiyor. Abi bu demek, yani şu demek oluyor. Yani demek ki dikkat etmiyorsun. Ya da dikkat ettiğini zannediyorsun. Yani bir yerde bir hata vardır. Yani her şeyi yolunda, yol, yordamında yapıyorsan ve bir şeyler olmuyorsa yani kesinlikle bir şeyi hata yapıyorsun demektir. Bu da şey gibi oldu. <laughs> Bu bir ara seçimler olmuştu ya. Hani neydi? Ee, mutlaka bir şey olmuştur gibi bir şey söylenmişti. Her neyse. Ee, arkadaşlar antrenmanı yapacaksın. Yağ oranını düşüreceksin. Ee, diyetini yapacaksın. Sağlam yerden, sağlam adamlardan diyet alacaksın. Oradan buradan e, birilerinin Instagram hesabına yazıp böyle kayturup kuyturup e, diyet programları almayacaksınız arkadaşlar. Diyetisyene gideceksiniz. Bu işi meslek olarak edinmiş, bu işin eğitimini almış, okumuş kişilerden alacaksınız bu diyet tavsiyelerini. Yani profesyonellerden alacaksınız. Yani aksi takdirde yıllarca alakasız alakasız, size uygun olmayan, vücudunuza uygun olmayan saçma sapan diyetleri, saçma sapan antrenman programlarını uygular durursunuz. Tekrar ediyorum. Ama hani hatırlarsanız her e, videomda aşağı yukarı bunu söylüyordum. Dostlar, vücut sizin, kol sizin, bacak sizin. Yani vücut sizin. Yani ona ne yaparsanız, ona nasıl ilgi gösterirseniz dönüşümünü o şekilde alırsınız. Yani yapmadığınız, emek vermediğiniz bir şeyin karşılığını alamazsınız. Bu emeği de verirken bari emek veriyorsun. O zaman bunu sağlam yerlerden alacaksın bilgini. Sağlam insanlara danışacaksın. Böyle Instagram'dan, YouTube'dan, oradan buradan bu işle alakalı olmayan, profesyonellik içirme, içermeyen, işte profilinde yok şu uzmanı, yok bilmem ne, cartı curtu, fake'ten bilgi veren ya da bilgi vermeye ya da satmaya çalışan insanlardan uzak duracaksınız. Bu işin ehli kimse, profesyonel anlamda, akademik anlamda bu, bu işin mesleğini okumuş kim varsa onlardan bilgi alın. Yoksa çok zaman kaybedersiniz. Yazık, kendinize bu işkenceyi, bu haksızlığı yapmayın. Ve keyfinize bakın.